Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Az önce yeni, yeni bir başlangıç yaptım, böyle videoya tam girdim. Sokaktan patatesçi vardı. <laughs> Patatese ihtiyacı olan varsa <laughs> yine sesleniyor. Ee, şu an onu yapabileceğim bir şey yok. Bugünkü videomuzda şöyle bir şey yapacağız. Şuradan seviyemizi atlayacağız. Buradan tamamlamamız gereken siparişlerimiz var. Bunları tamamlayacağız. Buradan almamız gereken bir başarı ödülümüz var. Öncelikle şuradan bir şekercimizden bir şey almamız gerekiyor. Onu bir alalım. Nerede şeker kamışı hesabı? Onu bir bulmam gerekiyor hemen şuradan. Kaçıncı seviyeydi ya? <laughs> Seviyesine keşke baktım. Hemen kırkmış. Hemen alayım. Sonra yükseltmelerimizi yapacağız. Ağıl yükselteceğiz. Bir de kişisel trenimizde yükseltme yapacağız. Onun için şuradan bir şey almamız gerekiyor. Bunu alalım ve devam edelim biz. Öncelikle ağılımızı yükseltelim. Ağılımızı artık iki bin olacak. Bu bant konusunda yardımcı olan arkadaşa da çok teşekkür ederim. Diğer ürünlerimi tamamlamakta zorlanmıyorum ama bant konusunda biraz zorlanıyorum. Onun için bir arkadaş destek attı. Çok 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 teşekkür ederim. Buradan da ona da teşekkürlerimi iletmiş olayım. Şöyle iki bin yapalım, ağılımızı yükseltelim. Müthiş oldu. Şimdi hemen şuradan gelelim, kişisel trenimizi yükseltelim. Kişisel trenim de şu an beş kişilikti. Artık altı ve yedi yapabilir miyiz? Ah be, yapamadık. Bir dakika. <laughs> yedi yapmamız lazım bunu. Ya ben, e, on on devam edecek diye tahmin etmiştim. Bir dakika, inşallah duruyordur. Burada iki tane daha var. Ya şunları alsam mı acaba? <laughs> Ya şu cheesecake'le elma turta çok güzel görünüyor. Bunları alacağım. <laughs> Neyse, eğer sonra lazımsa veririm sana. <laughs> Neyse, şuradan gelelim. Kişisel trenimiz yani yetecek mi şu an bilmiyorum ama bakayım bir. Em, iki tane demir kalıba ihtiyacımız var bizim. Ee, şöyle bir biz sayf-, ana hesabımıza bir gelelim. Şuradaki görev etkinliğini göstermek istiyorum. Böyle şurada şu hediyelerimiz var. Böyle alalım. Bir tane tom geldi. Bir tane şöyle bir dekorumuz var. altı tane de vidamız var. Bize görev olarak şundan üç tane gelmişti. Hemen bunu başlatıp tamamlayacağım. Sadece görev olanları makinelere koyup üretiyorum ve sonrasında tamamlıyorum. Kolay bir şey geldi ilk defa. Onu da birazdan yapacağım. Bakalım havuçlu turta on bir dakikası kalmış. Elma suyu değil, üzüm suyu öncelikle almamız gerekiyor. Sonra onu alabiliyoruz. Bunun da daha zamanı var. Bakalım balık burger, bunun da bir tanesi kalmış. Daha hala bitmemiş. Biz buradan gelelim. Öncelikle şurayı, yok. Öncelikle şunu bir alalım. Bakalım buradan ne gelecek. iki bin X P geldi. Bakalım seviye atlamamıza yetmedi. Ee, burada başka bir şey yok. Şu an çiftlik puanım şuradaki tamamlanan başarılarda yüz elli yapmamız gerekiyor. yüz otuz yedideyim şu an. Henüz bu da daha tamamlanmadı. Şurada gönderebileceğim siparişler var. Bunları gönderelim. Sonrasında bunlarla birlikte seviye umarım atlarız. Çünkü <laughs> seviye atlamak istiyorum. Ya çok iyi oldu. Şu an o az önce aldığımız cheesecake'ler lazımmış. E, siparişimizi de tamamlamış olduk. Böyle buradan bir tane daha süper. Bunu da gönderelim. Bir tane daha gönderelim.
Bakalım bunu alınca seviye atlayacak mıyız? Bakalım yetecek mi? Yok, yetmeyecek galiba. Biz bir daha gönderelim. Bakalım. Şurada çok az kalmıştı. Yeter diye düşünmüştüm. Ee, hadi. Hadi atlayalım artık şu seviyeyi. Çok az kaldı. <laughs> Bekliyorum. Bakalım bu kamyon geldiğinde atlayacak mıyız? Hadi artık. <laughs> Sabırsızlanıyorum bunun için. <laughs> Atlamadık ya. Hadi. Olmadı tarlamızı toplayacağız. Bakalım. Atlamadık. Yani altı bin puan kaldı şurada. Ee, şöyle bir şuraları bir toplayalım. Burada brokoli, zencefil falan var. Bunları yapalım. Tamamdır. Şimdi buradan burayı tamamlayalım. Bununla tamamlanır diye umuyorum. Umuyorum. Bakalım. <laughs> Ya bu ürünüm hiç yok. Ee, bu bugünkü kamyon siparişlerinde de çok fazla geldi. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bitiremedim onu. Şey, üretemedim. Ee, bakalım bakalım ne yapalım. Şuradan ürettiğimiz bir şeyler vardı. Onları alalım. Buradan ineklerimizin sütlerini alalım. Yapabilirsem. Heh, yaptım. Zaten çok da ineğimiz yokmuş. Hepsini... Aa, bunlar kesilmelik olmuşlar. Yardımlık olmuşlar. Bunları bir halledelim. Şuradan gelecek olan minik bonusları da alalım. <laughs> Şey, az önce bu görev etkinliğinden aldığımız dekoru da göstereceğim. Şimdi şunu da yerleştirelim. Bunu da yerleştirelim. Arılarımız bir yandan üretime devam etsin. Dışarıdaki patatesçi de inadına gitmedi. Hala dışarıda patates bağırıyor. Yani ne gerek var abi bu kadar bağırmaya ya. on tanesi bilmem ne kadara diye bağırıyor işte yani. Bizim şurada tavuk görevimiz var. Tavuk besleme. Tavuk yemimiz var mı? Önce bir ona bakalım. Şuraya üretime koyalım. Şöyle hemen. Tamam. Bu erik doksan beş, şey doksan dört ile gelmişti. doksan beşe geçeceğim diye aklım doksan beşte. Ee, bu erik doksan dört ile birlikte gelmişti. İlk hasadımını yapalım. Mürdüm eriği sanırım bu. Mor mor. Çok güzel görünüyor. Ee, buradan şunları da toplayalım. Bakalım bunlardan da X P'ler alalım. Şöyle üç bin puana ihtiyacımız var. <laughs> Ee, kamyonumuza bakacağız şimdi tekrar. Gönderebileceğimiz şu an... Ha, şunun ürününü üretmiştim. Evet, bunu alabiliriz. Ya buradan... Tüh ya, bu üçtü gitmiş. Tamam, bu da gitmiyor. Ee, bu da gitmiyor. Ama bu seviyeyi atlamak istiyordum ben. <laughs> Vişne ile şeker. Vişne ile şeker. Bunları diğer hesabımızdan alıp gelelim. Hemen. Şuradan esmer şeker ve vişne alacağız. Şöyle. Şuraya bir esmer şeker koyalım. Ee, bir on tane daha koysak mı ya? <laughs> Koyalım. Ee, vişne de alalım buradan. Tamam. Şimdi bunu tamamlayalım.
Buradan hesabımızı bulalım. Vişne ve esmer şekeri aldığımızda yani bakalım olacak mı? <laughs> Olacak mı merak ediyorum ben de, seviye atlayacak mıyız? Ambarımız dolu. Ee, he, ambar, ambar dolu. He, ürünlerimizi topladık. Şuraya bir şey satalım. Ne satalım? Şuradan ahududu satalım. Şuradan bunu satalım. Buradan yine ahududu satalım. Tamam, yeterince yer açıldı bence. <laughs> otuz tane ürün sattık. Şuradan şunu alalım. Burayı tamamlayacağız şimdi. Umarım <laughs> peşindeki sipariş of. <laughs> Hayır ya. Böyle olmamalıydı. <clears throat> Üretime koyamam şu an. <laughs> E, iki bin puana, iki bin X P'ye ihtiyacımız var şu an bizim. Şurası tamamlansa, şunu göndersek buradan bin sekiz yüz X P alacağız. Bu da bizim için yeterli olacak diye umuyorum. Bakalım bu yetecek mi? Yetmedi şu an. Şu an bizim tekneyi göndermemiz gerekiyor. Tekneye yardım. <laughs> E, bakayım mahalleye yazayım bir. Derbeci madem ben söylemiyor. Aa evet. Şöyle bir tekneye yardım eder misiniz diyeyim. <laughs> Bakalım yardım ederler diye umuyorum. <laughs> Burada yani çok saçma bir yerde kaldım şu an ya. Yani şuradaki siparişlerde de bunların hiçbirini üretemem şu an. Çünkü, e, makinelerde farklı şeyler üretiliyor. Şunu belki tamamlarım diye düşünmüştüm ama bu da bugün çok fazla geldi. Bir tanesini tamamladım ama daha artık hani yetmiyor yani. Bir kere yapınca tamam yani. Şöyle bir ürünümüzü reklama verelim. Reklamdan yardım eden olur diye düşünüyorum. Denizcim gelmiş bugün. E, hemen şuradan gördüm. <laughs> Denizcim merhabalar sana da. Buradan hadi bunları şu iki, ikisi de olsa seviye atlayacağız. Şu an kamyonu bekliyorum. <laughs> Bana bakalım maden malzemesi de gelmemiş. Maden malzemesi de alabilirim aslında. Madenden de ürün çıkartınca şey olacak. Biz bu arada orası tamamlanana kadar şunu yapalım. Bakalım buna. Bu geldi. Okuma köşesi şöyle tatlış bir şey. Bir tane daha şurada bir şey var. Bu ne? Hoş geldin sonbahar koleksiyonu diyor. Bu bende var mıymış mantarlı bank? Hiç bilmiyordum ya. Ne zaman geldi bu acaba? Böyle bir şey. Farm Pass'tan gelmiş olabilir. Çok emin değilim. Bu da okuma köşesi, tatlış bir şey. Çok tatlı. İçinde kedi var. Çok güzel. Bayıldım. Güzel bir dekor. Hadi şuraya tekneye bir yardım. <laughs> Tekneye bir yardım abilerim, ablalarım. <laughs> Ee, bakalım.
Ee, sanırım kimsenin seviyesi yetmiyor. Yani aslında çok da yüksek bir seviyede değildi. Şu ürün neydi bunun adı ya? Pancar salatası. Şu an salata barında farklı ürünler var. Oraya dokunursam <laughs> olmaz. Dokunmamam lazım. Üçlü üçlü hazırlamışım. Hazır dursun orada ki ben de onu daha sonra tamamlarken kolay olsun. Şu, bunu mu başlatsam acaba? Bunu başlatalım. Bunları ürettiğimiz için de bir X P verecek. Şuna da elmas harcamak istemiyorum. Bir tanesi eksik. O da tamamlanır diye düşünüyorum. Şuradan bir tane yardım açsak buna yardım eden olur mu acaba diye düşünüyorum. Ama bunlar da hep böyle yüksek seviyeli ürünler. Şu burada mesela kil var. Hadi dondurma eksik ama kil var burada. Başkası tamamlayamaz. Limonlu pasta biraz zor. Ee, bunu bende yeni açıldı. Bunu başkası nasıl tamamlasın? Şu belki tamamlanabilir ama <laughs> bilemedim. Bakalım, bakalım teknemize. Tüh ya. Barınağımız açıldı. Barınağımıza gelelim. Şöyle barınakta bugün lokantaya uğrama görevimiz var. kırk beş yeşil jeton, otuz mavi, otuz da kırmızı jeton tamamlamamız gerekiyor. Şuradan yakıt çarkımızı çevirelim. Bir tur daha çevirelim şöyle. Bir tur daha şöyle bir çevirelim hızlıca. Üç kere çevirdik. Bu zaten, e, kamyon sanırım bugün yakıt çarkına güneş kazandırtırıyor. Onun için bunu tamamlarım. Bakalım. Evet. E, dört kamyonda on tane yakıt güneşi veriyor. beş tane inek beslediğimizde üç tane veriyormuş. Bu her gün değişiyor. Yarınkilere de bakabiliyoruz burada. Aa, yarınkiler çok iyi. Ördek tuzağı veya istakoz tuzağı attığımızda on tane güneş veriyor olacak. Yine dört tane kamyon gönderdiğimizde on tane güneş veriyor olacak. Bu sefer de domuz beslediğimizde her domuz başına iki tane gü-, güneş veriyor olacak. Bu da güzel. Şimdi şurada barınak vadisi olduğu için bizim hayvan bulmamız gerekiyor. Şöyle hayvanlara gelip neredeyim ben? Buradayım sanırım. Aynen. Lokantaya uğrama görevimiz var. Buna uğrayalım. Şöyle. Buraya gelelim. Ee, bizim hayvanımız şurada görünüyor, zürafa. Hemen bunu alalım. Yoksa bunlar... Aa, önümüzde de varmış. Bunu da aldık. Tamam. Bir. Diğerine de gidelim alalım. Şöyle al yapalım. Aldık. İki. Bir dakika. Şuna alalım. Hı. iki, üç oldu. Şimdi bir barınak bulmamız gerekiyor bizim. Barınak bu tarafta kaldı. Bu tarafın barınağı nerede acaba? Barınak buldum mu onun çevresinden ayrılmayacağım. <laughs> Yoksa barınak bulmak veya hayvan bulmak zorlaşıyor. Yani çok uzakta kalıyor. Bir daha gitmek, geri dönmek falan mesafeler fazla oluyor. Şuraya gelelim. Tabii ki bu pankeki vermeyelim. Bu pankeki de ben size geçen gösteremedim. Bir önceki videoda doksan dördüncü seviye ile birlikte açıldı. Muzlu pankek, e, barbeküde üretiliyor. Bunun da bilgisini buradan geçeyim. Şimdi doksan beşte açılacak bir ürün olursa da onu gösteremeyeceğim. Çünkü, e, şey yapamıyoruz, makineleri elleyemiyoruz. <laughs> Bu da buraya tamamlanır diye düşünüyorum. Buradaki bakalım. İkisi tamamlandı. Buradan ne gelecek? Kalas geldi.
E, hayvanları barınağa teslim ettiğimizde bu ikisi tamamlanmış olacak. Zaten buradan fazla fazla geliyor olacak. Hemen biz dönelim. Ya <laughs> teknemize neden olmadı ya? Kimse de yok sanırım. Yani şey, e, seviyeleri yetersiz kaldığı için olmadı. Şuradaki ödüllerimizi alalım. Ücretsiz ödüllerimizi. Ağılımızı yükselttik. E, kişisel trenimizi yükselttik. Bu da süper oldu. Kişisel trenle birilerini alalım. Onlara hizmet verelim bir yandan. Şurada da bir sipariş verebiliriz. Bundan otuz tanelikten sipariş verelim. Biz o arada buraya gelelim. E, buradaki kişileri toplayalım. Bunların vereceği X P'ler de bizim işimize yarayacak ne de olsa. Burada bayağı kişi biriktirmiştim. Yani seviye atlayana kadar buradakilerden <laughs> alayım. Ya bunlar da verdiği ödüllere bakar mısınız? O kadar hizmet veriyorum size. Verdiğiniz ödül balta ya. Bakalım yine balta. Bant. Teşekkür ederim ya. Bant verdi. Çekiç. Tamam. Bakalım daha şuradan <laughs> sekiz yüz kırk beş puanıma ihtiyacımız var. <laughs> Bir tane daha çekiç. <laughs> Bakalım. Buraya da bayağı kişi biriktirmişim bu arada. Çünkü en çok burada şey hizmet veriyorum. Bakkal candır. <laughs> Bakkal binası süper. Ya ama bu kadar baltayı ben ne yapacağım? Yani bu kadar balta olmasaydı iyiydi. Tamam. Şimdi şu boştakileri bir gönderelim. Hepsi bir gitsin. Bekleyen yok, hizmet alan yok. Hazır. Bunlar da gidiyorlar. Ha, sinema binasında da biri varmış. Bunu da alalım. Süper. Bir kişi daha var görünüyordu. O nerede? Burada. O da kahvaltısında. Bu da tuğla verdi ve seviye atladık. Çok şükür. <laughs> Çok şükür artık doksan beşinci seviyedeyiz. Müthiş oldu. İki tane tarlamız geldi. Nohut geldi. Artık başımıza bir şey. Bir saatte üretiliyormuş. Neyse ki iyi bu. Şu çok güzel görünüyor. Çikolatalı rulo pasta. Allah'ım ben bunu her gördükçe canım çeker benim bunu. Humus var. Nohut olur, humus olmaz mı? Tabii ki. E, humus için acaba ne kullanılacak? Sarımsak, soğan vesaire gider diye düşünüyorum. Burada çiçekli mum var. Çok güzel görünüyor bu da. Bu konserve balık. Konserve makinesinde turşu üretiyorduk. Şimdi balık üreteceğiz. Ee, yani şimdiden koktu yani balık. <laughs> Tamam, bunu da alalım. Süper. Artık doksan beşinci seviyedeyiz. Çok şükür geçtik. Ee, birazcık zor oldu ama olsun. <laughs> Bakalım teknemizi, teknemiz de tamamlanmamış. Neyse teknemiz kalsın öyle. Ee, doksan beşte gelen ürünleri tabii ki gösteremiyorum şu an. Hemen şu şeyimizi alalım biz. Şimdi ne istiyor? Kurabiye istiyor. Ee, tamam. Kurabiye üretebiliyoruz. Makine boşmuş. Hemen şuradan bir yumurta alalım. Şunları şöyle tamamlayalım.
Kurabiyemizi üretebiliyoruz. iki, üç. üç tane mi? Yok, dört tane istiyor. Bazı ürünler üç, bazıları dört istiyor bende. Hiç tekli gelmedi. E, malzeme deposunun videosunda gördüm. Ona çoğu sipariş bir, birer tane gelmiş. Yani bir tane vişneli dondurma istemiş. Bir tane şuradaki şu var ya şeftalili dondurma istemiş. Bir tane istemiş ya, bir tane. Ben de dün şu milkshake'i bile üç tane istemişti. Neyse. <laughs> Bir şey demiyorum. Biraz adil değil bence bu şeyler ya. Yani neye göre bu kadar, ama seviyeye göre de yüksek şey olabiliyor olabilir ama çok bir fark yok seviye arasında. Neyse, böyle oldu. Ağılımız iki bin oldu. Çok güzel. Yeni seviyemizle yeni bir ağıl süper oldu yani. Şuradaki kamyon siparişlerimizde eksiklerimiz var. Onları tamamlayıp onları gönderirim. Şurada bir kutu sipariş ettik. Bunu açalım. Abicim sen dur. Heh. Ne çıktı? dört tane çivi çıktı. Çivi bana o kadar çok geliyor ki. Yani şu şeyden, tarladan. Ya ben şuradaki mesela hayvanları şöyle hasat ediyorum ya. Bakın göstereyim. Gelir kesin. Yani şimdi gelmedi, neyse. <laughs> Normalde gelirler. Bunlar beni tanımıyorlar. Bunlar benim hayvanlarım değil. <laughs> Ee, normalde böyle bir hayvanı hasat ettiğimde bile <clears throat> ürünlerini topladığımda ya illa çivi gelir. Yani bana hep çivi gelir. <laughs> Yani bilemedim. Şu an çivi gelmedi ama. Bir dakika, şunları da besleyelim bu arada. Bunlar da acıkmışlar. Buna da yaban mersini güncellemesi gelmiş. Artık bol bol yaban mersini yiyecekler. E, yapacak bir şey yok. Şimdiye kadar bekledik o kadar. <laughs> Şimdi bundan sonra artık yaban mersiniyle. Sizi de besleyeyim ben. Aç kalmayın. Size de süt vereyim. E, ineklerde yok ama toplarız bir şekilde. Şuraya da iki tane hayvanımı besleyebildim ama bir tanesi aç kaldı ya yavrularımın. Şu aç kaldı. Bakayım süt var mı? Bir tane süt olsaydı çok iyi olacaktı ya. Tamam, yokmuş. Yani kusura bakma siyah kedicik. Sana hemen süt alacağım, tamam mı? Bak söz veriyorum. Şunu da verelim. Bu da yesin. Buna da yazık. Bu eşekler ne yapıyormuş? Altın eşek. Şunu da şöyle besleyelim. Buraya da bir tane koyalım. Bunları da besleyelim. Tamamdır. Şimdi bunları uyandıralım. Bakın ne verecek. <laughs> Testere verdi. Çok güzel. <laughs> Bakalım. Sadece X P verdi. E, tavus kuşu çekilir misin oradan? Neyse, bakın çivi. <laughs> Çivi benim çiftliğime yağıyor. Bildiğin yağıyor. Her yerden ama her yerden çivi geliyor. Yani dediğim anda çivi geliyor. Yani <laughs> bu çiftliğin e, yazılımını değiştirmek <laughs> istiyorum. Bant yağdırmak istiyorum buraya.
Bakalım çivimiz kaç olmuş? kırk çivi olmuş. Yani bu çiviyi hiç aktarm hiç aktarma yapmadım diye hatırlıyorum. Yani direkt kırka ulaşmış yani. Hızlı bir şekilde. Neyse, buna da inşallah birileri yardım eder böyle. Şuradan reklam veririm. Biri yardım eder diye düşünüyorum. Ee, bakalım doksan beşte neler gelecek. Aa, doksan beşte de makine yok. Aa, çok ilginç. Ben makine gelir zannediyordum. Balık şiş var. Barbeküde üretiliyor. Em, çarkıfelek meyveli reçel. Muzlu tatlı. İki tane şey, bir tane muzu ortadan kesip arasına krem şanti sıkmışlar. Böyle kafe sunumu yapmışlar. <laughs> iki saat yirmi iki dakikada üretiliyormuş. Yani insaf ya. Bunun yapımı var ya, beş dakikalık iş. Neyse, saksıda bitki çömlek atölyesinde üretilen bir ürünmüş. Bu da e, çömlek atölyemiz açıldığında daha çaydanlık üretemedik. Bunu da o zaman üretiriz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.